Herkese selam millet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün Valorant'ın yeni gelen gece pazarını açılım yapacağız. Ve bu arada şunu söyleyeyim, yanımda Ersin ve Bartu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve bugün e, bayramın ikinci günü. Bayramımızı en içten dileklerimle kutlarım. Gece pazarına bakalım. Açılımına başlayalım. Ana hesabımdan başlıyorum. Bakalım ne çıkacak. Let's go.
Bismillah.
Güzel bu arada. Bıçağa ihtiyacın yok zaten.
Bıçağa ihtiyacım yok.
Hı.
Valla güzel bir tane pembe gelirse niye olmasın. İndirimler aslında bir nevi çok güzel gitti indirimler ama bakalım.
Evet.
Abo.
Evet.
Güzel vandal ama az indirim. Bana şöyle güzel bir şey ver abim.
Güzel vandal.
Abo.
Haydi güzel.
Bu da şerif olacak.
Yok bu olmaz.
Yok yok, çok kötü çok kötü. Tırt.
Bu, bu, bu da bayağı kötü olacak.
Bu, buna geldi.
Bu da kötü olacak.
Yok, bu da tırt.
Kötü. Şimdi diğer hesabıma geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldi ikinci hesabımla karşınızdayım. Bakalım bu hesabımda ne çıkacak.
Baş.
Riot.
Üçün, üçün bir demir scan vandal çıktı.
Tamam. Tamam. Bak buradan bana iyi bir vandal verirsen anlaşabiliriz.
Başı başı.
Hadi iyi bir vandal be.
Neptün Vandal geldi.
Çok iyi.
Hadi bir tane vandal be kardeşim.
Neptün.
Biz üçüncü hesabımıza girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü hesabımıza karşınızdayız. Bakalım bu hesabımıza ne gelecek. Bu hesap önceki hesap videolarını eğer izlediyseniz çok en şanslı hesaplardan birisiydi ama bu videoda kötü gözüküyor.
Hiç sarı gelmedi.
Arkadaşım.
Bok, bok gibi geldi.
Neyse bir sonraki hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik yine bir hesabımıza karşınızdayız. Bakalım bu sefer Ersin hesabındayız.
Porno.
<laughs> Vallahi koyacağım burayı, artık kaçarım. Vallahi koyacağım videoyu. Vallahi bu sefer bakayım ne geldi? Ya oğlum çok önemli, burayı sansürlemeyeceğim. Başına o kelimeyi siz koyun. Git duş al. Baştaki kelimeyi siz anladınız. Bir gusül abdesti al.
Anladın mı? Tam o ikisi çok iyi şey.
Bayramdan bayramdan çıktıktan sonra belli ki yapmışsın o işi.
Bu arada Sakura Şerif en iyi klasik şeriftir.
Bu ne amına koyayım? Neptün Guardian.
Bir tane vandal ver var efendim ver.
Bu çok iyi oğlum. Güzel bu arada.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki hesabımıza geçip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci hesapla karşınızdayız. Bakalım bu hesabımıza ne gelecek. Lan anana avradını bana küfür ettiriyor. Lan beşinci hesaba girdik. Bir tane bir tane var ya, bir tane yeşil ver ya. Ne yeşili?
Kaskımı geri ver.
Sarı ver. Bak beni bile unutturdu ya. Bir tane bir sarı ver ya.
Bunlar, bunlar vandal değil abi söyleyeyim.
Uf, şu karikatürize o kadar güzel ki adam vurdukça rengi değişiyor ya.
<laughs> Çok iyi.
Arkadaşım.
Yani bir gece pazarında olabilecek en kötü skinler olabilir ya. Aynen bunlar öyle ya. Neyse biz altıncı hesabımıza giriş girip hemen geliyorum. Açtım ekran.
Kokain kokusundan bir güzel laf yapıldı.
Gelin abi.
Kanki a- ayaklara bak be.
Gelin ekrana gelin.
Oradan bu sunucudan, oradan bu sunucuda üç kişiden ikisi karı.
Oo.
Evet kanki sunucunun sahibi sahibi kara amına koyayım.
Tamam.
Ondan dolayı biz full buraya vampire gireceğiz.
Evet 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 evet. İyi.
Ama her türlü iki anda gireceğiz.
Oğlum baksana sağ, sağ, sağdaki isimleri okuyorum.
Susun. Ya arkadaşlar.
Erkek yok. Ahmet abi seninle Five'ıma başlasak.
Gireyim.
<laughs> Bak burada çok karı var. Yani seni buraya bakayım.
Susun iki dakika gireyim amınıza koyacağım. Evet arkadaşlar geldik bir sonraki hesabımıza karşınızdayız. Bu mağazamız kötüymüş. Gece pazarında iki tane bir tane kırmızıyla başlıyoruz. Bu bizim Ersin'in en sevdiği hesaptır. Bizim Ersin bayılır bu hesaba.
Kim kalktı?
Çok güzel. Çok
Güzel
Ben de onu.
iyi.
indirim.
Çok iyi.
Bayağı yerden. Uy bu rengi güzel.
Bayağı iyi.
Adamı
Şimdi en kötü bıçak çıkacak.
Aynen. En kötü şey. Beyzbol sopası artık artık adam kafasına mı vurur?
o yüzden
Oo, düş kıran.
Neyse bir sonraki hesabımıza geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldik bir sonraki hesabımıza. Bakın bu hesabımızda ne çıkacak? Bu hesabımızdan bir kırmızı iki pembe çıkıyor. Harbiden.
Bir dakika bir dakika açma. Pembeyi açma tahmin edeceğim. Açma.
Tamam şöyle bir tane ne, ne mesela?
Biri Kaos Vandal. İkisinden biri Kaos Vandal.
Kalsondalı gelmiyor diye biliyorum. iki yüz yetmiş beş V P ya.
Ee, o zaman
Gelmiyor.
e, o zaman boş ver artık aç.
Yitik operatör.
geldim.
Kara Bulldog.
Oğlum bu ne lan? Bunu bunu Valor- Valorant bile bilmiyor böyle bir
Bıçak olarak. Neyse. Bir sonraki hesabımıza geçip hemen hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik bir sonraki hesabımıza.
otuz bir
sekizinci hesabımızdayız. Bu sefer üç pembe üç de yeşille başlıyoruz.
Pembe ne amına koyayım? Kırmızı ya o.
<laughs> kırmızı renk körü.
Pembe oğlum. Heh.
Oğlum o Frenzy yeni mi geldi?
Bu arada
Neptün Vandal güzel.
harbi ben o, o seti hiç görmedim.
O Frenzy yeni mi geldi?
Evet onun Phantom'ı da var hatta.
Gaia Integral Baki.
Dayıya intikam paket çok güzel.
Evet arkadaşlar dokuzuncu hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik dokuzuncu hesabımıza, bakalım bu yeni hesap açılmış bir hesabında nasıl bir gönderim yapıyor Riot.
Benim çok bir de ben amına.
Bak daha kaç? iki level. Bakalım. Oyuna başlatmaya bir hevesi var mı o şeyin? Yok.
Bak Fatih başladı.
Ya arkadaşım sen, ben bunu diyorum ki kendi hesabıma çıksın, çıkmıyor ya.
Minima Şerif mi? Minima Şerif bayağı iyi ya. İyi iyi. T B indirim bayağı iyi.
Bak şu an bu indirim aşırı çok beğendim. Şu ikisi benim hesabım olmuş olsaydı net alırdım. Neyse arkadaşlar son hesabımıza geçip geliyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Bir başka hesapta daha birlikteyiz. Evet Ahmet abi sendeyim.
Bu, bu boşuna bir tekrar.
Evet arkadaşlar son hesapla karşınızdayız. Bakalım bu hesabımıza ne geliyor? Bu hesapta üç üç pembe üç pembe geliyor.
Mavi geldi.
Pembelerimizden bir tanesi.
Bak kar, kara diyarıcı aç. Çok seviyorum.
Guardian bak perfect. Perfect güzel bu arada.
Uf.
Aa, yani meh. Bat hop.
Uf.
Bir de bir bıçağımızı açalım.
Hmm.
Bıçağımızdan da ya arkadaşım ya.
Asil karambit.
Bundan bedava da görüyor tamamen.
Evet arkadaşlar, son hesabımızı açmış bulunmaktayız ve çıkanlar bunlar. Videoyu, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.